Herkese merhaba. Son dakika video çekmeye karar verdim ve şarjım çok az. Ve video çekeceğim konu da çok uzun. Bilmiyorum nasıl yetecek artık ama yettiği yere kadar halledeceğiz arkadaşlar. Şimdi sizlere Instagram'dan sormuştum ki bana dedim soracağınız sorular varsa sorun ama bu kadar geleceğini tahmin etmedim arkadaşlar. Yani bunların her birinde iki, dört, altı, sekiz tane soru var ki düşünün, bir dünya soru var. Şimdi bunları cevaplamaya çalışacağım. Elimden geldiğince cevaplayabildiğim kadar. O zaman hemen başlayalım. Şarjımız bitmesin. Bir saatlik vaktim var. Bebeği daha yeni uyuttum. Bir saat ortalama uyuyor çünkü <laughs> daha sonra emmek için uyanacak. Şimdi ilk sorudan başlıyorum. Doğumda zorlandı mı? Bana bebek iri dedi doktor. Bir hafta önce normal doğmay- doğmayabilir, dikkat et dedi. Ee, doğumda zorlandım arkadaşlar. Bunu vloglarda söylüyordum zaten. Bebeğimizin kilosu e, biraz fazla, iri bir bebek. Bir de ben kırk artı ikide doğum yaptım. E, düşünün ki artık <laughs> nasıl zorlandığımı. İki tane doktor vardı doğumumda. Birisi kendi doktorumdu, biri de farklı bir doktordu. E, şöyle oldu. Doğumhaneye girdik. Açılmam çok iyiydi. Bebeğin saçı görünüyordu düşünün ki, ama ben ıkınmakta çok çok zorlandım. Bebeği çıkarmakta çok zorlandım gerçekten. E, hatta bebek oksijensiz kaldı orada ve bana hava falan taktılar düşünün ki. E, işte ön kısmında kendi doktorum, bu üst kısmında da farklı bir doktor vardı ve karnıma bastırarak e, vakum ya da kivi deniliyor. Tam olarak bilmiyorum adını, kivi sanırım. E, orada doktorum vakum demişti. Hani biz ödeme esnasına geldiğimiz zaman kivi dendiği için iki ismi de söylüyorum. E, vakumla doktorum, ben ıkındım. Doktorum vakumu ayarladı. Nasıl bir şey hiç görmedim, bilmiyorum. Diğer doktor da karnıma baskı yaparak bebeği çıkarttık arkadaşlar. Ama onu bir de ikinci, üçüncü denemede çıkarttım. Ee, <laughs> biraz zordu ama başardım. Başardım arkadaşlar. Öyle ya da böyle o bebeği çıkarttım sonuçta. İkinci sorumuz, hastane çantasında gerçekten nelere ihtiyaç duydun? Ee, hastane çantamı hazırlıyorum videosu var. Onu izleyebilirsiniz. Götürdüğüm bütün eşyaları kullandım arkadaşlar. Hepsini sonuna kadar kullandım. Hatta o kadar az bez koymuşum ki on tane falan koymuşum sanırım. Mert tekrardan eve geldi bebek için bez almaya. Çünkü yeni doğduklarında çok altlarına yapıyorlar. Bunu size söyleyebilirim. Ee, kendime iki tane pijama, bir tane gecelik götürmüştüm. Geceliği hiç giymedim. Sadece fotoğraf çekiminde giydim. Ama iki pijamamı da giydim ve ben geceliktense pijamada çok rahat ettim. Ee, bu konuda tavsiyede bulunabilirim sizlere. Bu şekilde. Lohusalık depresyonu geçiriyor musun? Geçirdim arkadaşlar. Birkaç gün geçirdim gerçekten. Ee, iştahtan kesildim. Sinir, stres, uykusuzluk. Ee, önüme geleni saldırıyorum evde. Bayağı sıkıntılıydı ama atlattım inşallah. Bir daha hamile olsan yine normal doğum tercih eder miydin yoksa sezaryen mi olmak isterdin? Yine normal doğumu tercih ederdim arkadaşlar. Yaşadığım onca acıya rağmen yine normal doğumu tercih ederdim. Bu sezaryana karşı olduğumdan vesaire değil. Ee, ben her zaman bilmiyorum normal doğum yapmayı Daha çok istedim ve iyi ki de normal doğum yapmışım diyorum. Hiç zerre pişman olmadım size yani. Bakın çok samimi söylüyorum. Zerre pişman olmadım sezaryen olmadığım için. Ee, çok memnundum, bilmiyorum normal doğumdan. Doğumumu yaptım, düşünün ki doğum masasından kalktım. Ee, doğumhanede lavabo vardı. Saçımı topladım. Elimi yüzümü yıkadım. Doğum, doğumhanenin kapısı açıldı. Annemler falan oradaydı, Mert falan. Beni gördüler, şok <laughs> oldular. Sen hani nasıl bu kadar rahatsın diye. Yani o kadar güzel bir şey ki gerçekten normal doğum yapmak. Epizyotomi denen doğum dikişi olduğumu söylendiği gibi bakım zor ve acılı mı acaba? Ben de hamileyim yazmış. Ee, eriyen dikiş sanırım. E, bun, bunun adı sanırım eriyen dikiş demek. E, eriyen dikişim evet oldu arkadaşlar. Yani bende dikiş olmaması imkansızdı. Dediğim gibi iri bir bebek olduğu için mecburen dikişim oldu. Ama inanın ki doktora kaç dikişim var diye sormadım bile. E, bakımı zor mu? Bence değil. İlk bir hafta hafif bir sızı şekilde hissediyorsunuz. İster istemez sağ tarafındaydı dikişim. İster istemez oturup kalkarken e, orada bir dikiş olduğunu hissediyorsunuz ama öyle canınızı yakacak boyutta değildi. E, bakımı da zor değil. Bir tane e, şey veriyorlar. İlaç gibi bir şey veriyorlar. Batikon veriyorlar. Onu suyun içine koyuyorsunuz. Bir buçuk litre suyun içine. E, onunla yıkıyorsunuz devamlı dikişin olduğu bölgeyi. Bir de krem var. E, Fito muydu neydi? Unuttum kız krem adını. Zaten doktorun size verir yani. Bir de krem var. Kremi uyguluyorsunuz. Ben kremi uygulamadım. E, ortalama bir hafta on günde dikişlerimin düştüğünü hissediyorum. Başka da dikişle ilgili problem olmadı ama bana biraz fazla dikiş atıldı. Onu biliyorum. Ama dediğim gibi kaç dikiş atıldığında doktoruma hiç sormadım. Öyle bir şey de aklıma gelmedi yani. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. E, hangi hastanede e, doğum yaptın diye soranlar var. Ben Türkiye Hastanesi'nde doğum yaptım. E, hamileliğim boyunca da Türkiye Hastanesi'ne gidiyordum ve çok memnunum doktorumdan. İyi ki, iyi ki, iyi ki yani. O doğum anında işte doğum yapacağım sabah yanıma falan geldi. Doğumdan sonra yanıma geldi. Ben doğum anında o kadar stresliydim ki hem personeller, işte hemşireler, ebeler, hem doktorlar o kadar güzel beni rahatlattı ki arkadaşlar size anlatamam yani. E, hatta bir tane personel vardı. Elimi tuttu. Tamam kızım sakin ol, yapabilirsin. Çok güzel ıkınıyorsun. Mükemmel gidiyor. İşte doktorum oradan benimle muhabbet ediyor gayet güzel bir şekilde. E, çok iyiydi gerçekten. Yani e, özellikle hastaneye geçtim ama doktorunuzu çok iyi seçmenizi tavsiye ederim size. Bebiş kime benziyor? Bebiş Mert'e benziyor arkadaşlar. Tıpatıp aynısı. <laughs> Doğumun nasıl geçti? Benim çok sancılıydı. Sen de çok sancı çektin mi? Ben şöyle arkadaşlar çok şanslıydım. Gerçekten çok şanslıydım. Ben e, perşembe sabahı üç buçuk gibi suyum geldi. Hastaneye gittik. Hastaneye gittiğimde üç santim açıklığım vardı. E, ve Saat dört buçuk beşe geliyordu. Benim sancılarım gelmeye başladı artık. Ve gerçekten sancıları hiç yalan söylemeye gerek yok arkadaşlar. Hani şimdi şey soruları da olacak çünkü çok acıdı mı, çok korkulu mu vesaire diye. Evet arkadaşlar, acılı bir süreç ama bu bir süreç yani. Bu ömür billah sürecek bir şey değil. E, dibine kadar yaşadım sancıları. Mert ve annem başımdaydı odada. <laughs> Mert zaten paramparça oldu. Annem paramparça oldular. Eee Bayağı bir sancı çektim ve açılmam çok erken oldu. O konuda da çok şanslıyım. Çünkü doktorum falan işte hemşirelerin demesine göre genelde ilk doğumlar on iki on üç saat sürüyormuş. Benim ortalama dört buçuktan sonra sancım başladı. Ve ben sekizi geçerken doğumhane, doğumhanedeydim arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey vardı ama sancıları çekiyorum ama ben devamlı yatmak istiyorum. Yani yatarak o sancıları çekmek istiyorum ama hemşire de işte duşa soktular beni. Duşta pilates topunda vesaire hareketler yaptırdılar. Duştan çıktım, yine pilates topuna oturdum. İşte e, yatağın üstünde farklı pozisyonları aldılar ki açılmam daha da hızlı olsun diye. Çünkü e, çok hızlı hızlı bir şekilde ilerliyordu açılmam ve e, bu gerçekten çok güzel bir şey. İnşallah, inşallah şu an aranızda hamile kim varsa inşallah sizin de o şekilde olur arkadaşlar. Çok uzun süre sancı çekmenizi istemem. E, Biraz sancılıydı. Hatta ben doğumhaneye yürüyerek indim bu arada kaç kat arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Bacaklarım tutmuyordu. Böyle bayılacak gibi oluyordum. Ama e, tabii ki yürüyerek inmek de daha iyi. Çünkü tamamen artık doğumu başlatıyorum yavaş yavaş. E, epidural falan almadım. Suni sancı vesaire almadım. Hiçbir şey. E, hemşireler teklifte bulunmadı. Ben de zaten istemiyordum. Dediğim gibi ben her zaman bunu mesela söylüyordum. Garipsiyorlardı. Ben o sancıyı, acıyı sonuna kadar çekmek istiyordum arkadaşlar. Ve şuna hiçbir zaman inanmıyordum ama bunu yaşamış biri olaraktan e, inanmanızı tavsiye ediyorum. Bakın o kadar sancılı bir süreç. Bebek doğduğu dakika, rahimden çıktığı an yemin ediyorum ki size, belki bunun bebeğin doğmasıyla alakası var. Bilmiyorum, belki Allah'ın bir mucizesi ama bütün acıyı unutuyorsunuz arkadaşlar. Böyle, ya böyle bir şey olamaz. Düşünsenize o kadar acıyı dibine kadar yaşıyorsunuz. Benim yüzümde kılcal damarlarım falan patlamıştı yani düşünün doğumda. Ee, hiçbir şey hatırlamadım. İnanın ki hiçbir şey hatırlamadım. Böyle bir rahatlama geldi, bir ferahlama geldi. Çok çok değişik bir duygu. Bilmiyorum ya. Gerçekten çok değişik bir duygu. Şu an ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. <laughs> Neden bu kadar bekledim dedim mi, dört buçuk yıllık evliyim, bebek yok bende dedim arkadaşlar. Ama her şeyin bir zamanı varmış. Biz her zaman çünkü e, bebek konusunda biraz daha planlı ilerlemek istiyorduk. İşte belli bir şeyleri e, hayatımızda garantiledikten sonra anne baba olmak istiyorduk ki iyi ki de öyle yapmışız. Çünkü her şey o kadar pahalı ki, o kadar pahalı ki ve şu an daha da bilinçli olduğumuzu düşünüyorum ve e, bilinçlendiğimiz zaman anne baba, anne baba olmak daha mantıklıymış bence. E, ama bilmiyorum, çok güzel bir duygu. Önceden de yapabilirmişiz. <laughs> Ama şimdiymiş vakti, öyle düşünüyoruz.
Çok da geç kalmış sayılmayız yani. Doğum esnasında ben ölüyorum galiba dedim mi doğru ol ama dedim arkadaşlar <laughs> dedim. Hatta ben odada sancı çekerken pilates topundayım böyle. E, yatağa işte dayanmışım, ellerimi tutmuşum. Mert yanımda, annem bir tarafımda. Yatakları yumrukluyorum. Yatağın böyle plastik kısmı vardır ya, oraları yumrukluyorum. Ben yapamıyorum, ben doğuramayacağım, ben beceremiyorum. <laughs> Bağıra bağıra ağlıyorum ama düşünün ki ben yapamayacağım, ben çıkartamayacağım bu çocuğu. Aynı şekilde doğumhanede aynısını yaptım. Ay. <laughs> Doğum hikayesi videoda Mert abi kısa vardı. Girdim doğuma. Mert doğuma girmedi arkadaşlar. İyi ki de girmemiş. Ama Mert benim içimi şeyde parçaladı. Doğumhaneye girdik. Ee, yani doğumhanenin önündeyiz. Ben doğumhaneye giriyor. Girdim tam böyle masaya oturacağım doğum koltuğuna. Mert girdi ağlayarak bana sarıldı. Ben orada tamamen bittim zaten. <laughs> Gerçekten o bana sarıldı, ben ona sarıldım. Orada bir ağlaştık. Ee, orada tamamen bittim. İyi ki de girmemiş. Doğumdan sonra yani hemen bebek rahimden çıktıktan sonra zaten Mert'i içeriye aldılar. Orada da tabii ki bir ağlaşma. <laughs> Şu an o anları yaşıyorum biliyor musunuz? Şu an bana şaka gibi geliyor yani. İki haftayı geçti. Zaman o kadar hızlı geçiyor ki. Şu an içeride uyuyor. Çok garip. Ağlamaklı oldum, yüzümü tanımadı telefon. <laughs> Suni sancı almadım. Söylemiştim zaten. Yanlış anlamayın, dört kilo üzeri bebeğim şu an. Sezaryen deniliyor. Normal doğum istiyorum. Ee, yani bilmiyorum arkadaşlar. Doktorunuzu dinlemenizi tavsiye ederim. Sezaryen dediğine göre bir bildiği vardır büyük ihtimal. Şimdi bir şey diyemeyeceğim o yüzden. Bebek doğum kanalına girmiş miydi öncesinde? Normal doğum için uygun denilmiş miydi? Doğum kanalına girmemişti. Yani bebek dönmüştü ama doğum kanalına girmemişti. Hemen size bende işe yarayan bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Belki sizde de işe yarar. Ben kırk artı ikide doğum <laughs> yaptım gerçekten ve doğum kanalına girmemişti bebek. Ve ben ne yaptım biliyor musunuz? Bakın ben perşembe sabahı üç buçukta, yani çarşambayı perşembeye bağlayan gecede ee, yürüyüş yaptım. O gün dışarıya çıktım, yürüyüş yaptım. Merdiven indim çıktım, eve geldim. Saat bakın e, gece on iki buçuk bir falan. Evin içinde yürüdüm, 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 yürüdüm. Sonra odama geçtim, squat yaptım. Ama hiç durmuyorum bakın, squat yaptım. Deve cüce oyunu vardır ya, onu oynadım. Bir de çömelme pozisyonu vardır ya, çömeldim. Ay şarjım bitiyor. Çömeldim, öyle bekledim. on dakika, on beş dakika devamlı indim kalktım, indim kalktım. Ee, iki buçuk üç gibiydi, yatağa uzandım. Uzanmamla zaten böyle hafiften su gelmeye başlamıştı. Su geldiğinde ağrım yoktu zaten. Regl ağrısı gibi bir ağrı gelmişti. Ee, doğumumu ben başlattım diyebiliriz arkadaşlarım yani. Sizlere de tavsiyem olsun. Ee, bence otuz sekizden sonra eğer doktorunuz izin veriyorsa evde bu hareketleri yaparak doğumunuzu hızlandırabilirsiniz. Ben şimdi telefonumu şarja takıyorum. Ay kameramı. Ondan sonra yeniden geliyorum.
Evet, biraz şarj doldurup geldim arkadaşlar. Böyle böyle doldurup doldurup geleceğim devamlı. Şimdi devam ediyoruz. Bileziğim ve bilekliğim gözümüzden kaçmadı. Ee, Gizo güle güle kullan. Bileziğim yok arkadaşlar. <laughs> Bilekliğim var. Annemlerin doğum hediyesi. Ee, şöyle bir çeyrekli bilekliğimiz var. Bu Cartier modelinin bilekliği var. Bir de şu. Bu zaten bende vardı. Annemler sağ olsunlar üç tane bileklik almışlar. Ben bileklik takmayı çok seviyorum biliyorsunuz ki. Erkek bebek olduğu için ona bir şey almak yerine annesini almışlar. Bence en mantıklısı. <laughs> Ee, normal doğum bahsedildiği kadar korkunç mu ya? Benim de ilk gebeliğim doğuma dokuz, dokuz gün kaldı. Allah sağlıkla kucağına almayı nasip etsin. Bence korkunç değil arkadaşlar. Dediğim gibi her şeyi anlık yaşıyorsunuz. Gerçekten anlık yaşıyorsunuz. Benim de canım çok tatlıdır. Ee, kimse de ben normal doğum yapacağıma inanmıyordu gerçekten. Ama başarabilirsiniz. İnandıktan sonra başarabilirsiniz gerçekten. Gece uykuları nasıl acaba? Bu arada sizi çok seviyorum. Yani arkadaşlar şu an uyku düzeni yok. Malum daha yeni doğdu. Hayata da adapte olmaya çalışıyor. Bazen yeri geliyor iki saatte bir uyanıyor. Bazen üç saatte bir uyanıyor. Bazen geceleri e, uyanmıyor, biz uyandırıyoruz veya kendisi acıktığı zaman uyanıyor. Bazen de e, bütün gece ayakta, hiç uyumuyor. Bazen gündüz hiç uyumuyor. Değişiyor. Onda şu anda tabii ki bir düzeni yok. E, bunlar da bir süreç tabii ki de. Kucağına ilk aldığında ve gördüğünde ne hissettim? Ben eğer o videoyu ekleyebilirsem buraya ekleyeceğim arkadaşlar. Ben kucağıma aldığımda şoktaydım ve e, devamlı aynı şeyi tekrarlıyorum. İnanmıyorum, inanmıyorum, <laughs> inanmıyorum.
Bugün hayat, ümit, neşe dolu. Mutlu günler vaat ediyor sana yıllar.
Devamlı aynı şeyi tekrarlıyordum. E, kısa süreli bir şok yaşamıştım. Yani öyle bir canlı benim içimden çıktı. Kucağımda falan böyle bir garip bir andı gerçekten. Ağlayamadım bile, böyle şokta ağlamak istiyorsunuz ama ağlayamıyorsunuz. E, değişik bir şok yaşadım gerçekten. Emzirirken canın yanıyor mu? Yanıyorsa bir çözüm buldum. Benim ilk zamanlar çok yandı arkadaşlar. Bildiğiniz göğsüm ucundan kan akıyordu. Göğsüm paramparçaydı. Hem ucu hem etrafı, iki göğsümde olmak üzere gerçekten çok kötüydü. Daha sonra doktorum ee, bir krem verdi. Bunu hatta bir önceki vlogda göstermiş olmam lazım. Oradan bakabilirsiniz. Ee, unutmazsam da ekrana resmini koyacağım. Şu an adı aklıma gelmedi şurada ama göremiyorum ismini. Ee, onu kullandım. Onu e, emzirirken silmenize gerek de kalmıyor ayrıyetten. Gerçekten iki üç kullanımda göğüs ucumu iyileştirdi. Şu an hiçbir sıkıntı yaşamıyorum emzirirken.
Doğum sırasında hiç bağırdım mı beni sezaryene alın diye? Hayır, bağırmadım arkadaşlar. <laughs> Hiç bağırmadım. Ben kendimi normal doğuma her zaman şartlamıştım. Yani tabii ki de bu şey değil, yani sezaryene karşı olduğumdan değil, yeniden belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ama normal doğuma kendimi şartladığım için hiç aklıma sezaryen gelmedi hiçbir zaman. Bebeği ne zaman göstereceksin? Bebeği kırkı çıktıktan sonra falan gösteririm arkadaşlarım. Bana kalsa hemen göstereyim ama e, Mert izin vermiyor maalesef ki. Bebiş emzik emiyor mu Gizemciğim? Maşallah bu arada teşekkür ederim. Arkadaşlar bizim bebek biraz uyuz bir bebek. <laughs> Maalesef ki ne mama verebiliyorum. Ya bu arada sütüm yetiyor ama doktorumuz hani iri bebek olduğu için arada sırada otuz cc mama verebilirsin geceleri falan dedi ama mamayı kabul etmiyor, biberonu kabul etmiyor, emziği kabul etmiyor. Ben Bibs markası almıştım ama şimdi yeniden bir e, Philips markasında emziğini sipariş verdim. E, emzik alsın istiyorum çünkü göğsümü e, emzik olarak da kullanıyor bazen. Bu arada bunu, bugün bunu doktoruma da sordum. Kullanmasına izin ver dedi. Hani boş emmesine de izin ver. Hiçbir sakıncası yok dedi. E, ama emzik falan kabul etmiyor. Etsin çok istiyorum. Bakalım ederse artık. Biberonu hala alıştıramadık. Ben normal doğum yaptım. Kesimden dolayı doğum sonrası zordu. Senin durumun nasıl şu an? Yok, ben hiçbir zorluk yaşamadım arkadaşlar. Yani gerçekten hiçbir zorluk yaşamadım. Ee, tabii ki dediğim gibi oturup kalkmada bazen sorunlar yaşıyordum ama çok büyük bir sıkıntı yaşamadım. Gebelik şekerim var mıydı? Ben şu an o yüzden yatıyorum. Çok geçmiş olsun. Gebelik şekerim yoktu arkadaşlarım. Kaç saat sürdü? Doğumum, yani doğumhane sürecimi söyleyeyim. sekiz buçuğu geçiyordu. Ee, doğuma girdiğimde sekiz buçuk gibiydi. dokuzu beş geçe e, bebeğimiz doğdu. Yani ortalama yarım saat falan sürdü doğum anım. Doğumhaneye gidene kadar da dediğim gibi beşe gelirken sancım başladı. E, üç buçuk saat falan da sancıyı çekmiş oldum. O yönden şanslıydım. İki gün hastanede yattım. Ee, bir perşembe günü, yani doğuma gittiğim gün ve doğumun akşamı. Öyle mi oluyor? Yo. Tabii perşembe sabahı cuma çıktım ben. Aynen. Perşembe sabahı gittim, cuma sabahı çıktım arkadaşlar. Aslında iki gece değil bir gece yatmış oluyorum. Doğumdan sonra tartıldım, kaç kilo gideceğim? yedi sekiz gidiyor hemen diyorlar. Şöyle doğumdan sonra e, ben altmış dört kiloyla hamile kaldım. seksen dört kiloyla doğuma gittim. Cuma günü eve geldim. Pazar günü tartıldığımda yetmiş sekiz falandım sanırım arkadaşlar. yetmiş yedi falandım ya da şu anda yetmiş birim. E, zaten doğumdan sonra gidiyor. Gerçekten gidiyor yedi sekiz kilosu yani. Şu an yetmiş birim. E, yedi kilo falan kaldı kendi kiloma ulaşmama. Emzirmek de kilo verdiriyor. Onu söyleyeyim. Bir de ben fazla ekmek yemiyorum nedense. Ben ekmek yemeyi çok severdim ama ekmek fazla yemiyorum.
Bebeğimizin bezi ne diye sormuşlar. Prima Premium Care kullanıyoruz. iki numaraya geçtik bugün. iki numarasını kullanıyoruz. Meme reddi yaşıyorum. Siz nasıl alıştırdınız? Meme dışında bir şey veriyor musunuz? Ben de meme reddi yaşadım arkadaşlar ama hiçbir zaman pes etmedim. Yani saniyelik de tutsa mutlaka mememe koydum. Bebeğe böyle böyle alıştırdım. İlk zaten biliyorsunuz ki e, Perşembe sabahı doğum yaptım. Perşembe, cuma, e, cumartesi günü yoğun bakımda yattı. Pazartesi sabahı çıktı. O yüzden bizim için ekstra zordu. E, sütümü sağıp da yolladım. Hep Mert devamlı iki saatte bir hastaneye gitti. Süt götürdü. Meme reddi yaşadık ama dediğim gibi devamlı memeye alıştırmaya çalıştım ve hiçbir sıkıntı yaşamadık şu anda. Pes etmeyin. Bana ebem demişti ki bebek inatçı ise siz ondan daha inatçı olun demişti. Ağlaya ağlaya, gerçekten ağlaya ağlaya bebeği emzirmeye çalıştım ve o şekilde memeyi tutmasını sağladım. Son kontroldeki kiloya yakın mı doğdu? Cihazların yanılma payı çok mu? Ee, bende cihazların yanılma payı olmadı arkadaşlar. Doktorumun dediği kiloda doğdu. Zaten dört kilonun üstü diyordu ve dört kilonun üstünde doğdu. Ee, bende doğru çıktı doktorumun dediği kilo. Doğuma gider girer doğuma giderken gergin veya korku var mıydı? Korku da vardı, gerginlik de vardı arkadaşlar. İster istemez oluyor yani. Çünkü nasıl bir sürecin sizi beklediğini bilmiyorsunuz. Ee, ama yanınızda olan kişilerin gerçekten sizi rahatlatması gerekiyor. Ben o yönden çok şanslıydım. Bebekte hayat nasıl, çok zorlanma oldu mu? Ben de e, olmuştu ama lohusalık psikolojisi çok yıpranmıştım. E, tabii ki de zorlanma oluyor ama ben bu konuda çok şanslıyım. Çünkü e, annemle birlikte yatıyoruz bu arada yatak odasında. <laughs> Annem bebeğin e, tarafında yatıyor. Beni sadece emzireceğim zaman kaldırıyor. Eğer tabii ki bebek o gece çok huysuz değilse zaten hepimiz ayakta oluyoruz. Annem, kayınvalidem, Mert, ben. Hepimiz ayakta oluyoruz ama bebek o gece biraz daha rahatsa annem sadece beni emzireceğim zaman kaldırıyor. Onun dışında hep annem başında diyebilirim sizlere. E, yedi yirmi dört o başında yani. O yüzden biraz daha dinleniyorum bu konuda. Tabii kırkım çıkana kadar destek olacaklar. <laughs> Ondan sonra gidiyorlar. Geceleri kaç kere kalkıyorsunuz? Anne hep uyanmak zorunda mı? Ee, sağılmıştan evdekilerden verebilir mi? Ya bu bebekten bebeğe değişiyor diyorum ya, bazen e, Yaman Ali iki saatte bir kalkıyor. Bazen üç saatte bir kalkıyor. Bazen bir saatte bir kalkıyor. Bu tamamen e, onun rahatlığıyla alakalı bir şey sanırım. Tabii ki evde sağılmış sütün varsa ve biberonu kabul ediyorsa sağılmış sütünden verebilirsin. İlla memeden emzirmek zorunda değilsin. Betül arıyor şu anda. <laughs> Bir saniye Betül, dönüş yapacağım sana. Şarjım bitmeden çekebildiğim kadar çekeyim çünkü. Bebişin tekmeleri yirmi dördüncü hafta net hissediyor muydum sen? Ben on altıncı haftada hissetmeye başladım. Ya on dörtte ya on altıda hissetmeye başladım. Hatta bunun videosu da vardı. Burayı da önceki vloglarımda yüklemiştim. Yani Instagram'a da e, story atmıştım. Herkes şok olmuştu. Süt arttırıcı öneriler. Bana doktorum e, bir tane damla verdi arkadaşlar. Bu bir ilaç değil. E, vitamin gibi bir şey düşünebilirsiniz. Günde üç kere onu kullanıyorum. Ee, onun haricinde işte hurmadır, cevizdir, kuru yemiştir. Ee, annemler her gün komposto yapıyorlar. Komposto içiyorum.
Ee, onun haricinde ebebekte satılan rezene çayından aldım. Ee, başka bir çay daha vardı, ondan aldım, onu içiyorum. Yediklerime dikkat ediyorum. Her şeyi yiyemiyorum. Gaz yapıyor. Mesela pırasa yemeğidir, bezelyedir vesaire, bunlar e, Yaman Ali'ye gaz yapıyor. Onun haricinde işte yememe içmeme biraz daha dikkat ediyorum. Böyle ekstra çok da şey yapmıyorum yani. Mama kullanmıyoruz. Dediğim gibi Dendikip markası almıştım. Ee, bir iki defa denedik ama kesinlikle kabul etmiyor mamayı. Gece bebek ağlarken kim uyanıyor? <laughs> Annem uyanıyor. <laughs> Mert oturma odasında yatıyor arkadaşlar hala. Ee, annem uyanıyor bebek ağladığı zaman da. Evet, genel olarak genelleme yaptığımızda bu sorular vardı arkadaşlar. Bakayım burada başka var mı? Tamamdır. Genel olarak sorularımız bunlardı. Bence yeterince cevap verdiğimi düşünüyorum bütün sorulan sorulara. Yine aklınıza takılan bir şey olursa bu videonun altına yazarsanız ben vloglarda araya sıkıştırırım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Videolarda görüşmek üzere. Umarım beğenerek ve severek izlediğiniz bir video olmuştur ve umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Hepinizi öpüyorum. Normal doğumdan korkmayın arkadaşlar. Ama şunu da söyleyeyim. Normal doğumda yapsanız, sezaryanda yapsanız yine annesiniz. Emzirseniz de mama da verseniz yine annesiniz. Değişen hiçbir şey yok. Kim ne derse desin aldırış etmeyin. Ee, bana da diyenler oldu vesaire. Buna en yakınlarım da dahil olmak üzere annemler vesaire. İşte sütüm mü yetmiyor acaba? Niye emmiyor acaba? Mamamı versek acaba? Vesaire diyenler oldu. Ama sinirlerinizi kesinlikle bozmayın ve sabredin. İnanın ki e, sabrettiğinizde her şeye değdiğini göreceksiniz. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.